Merhabalar, ClassTools ile ilgili araçları tanımaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ClasStools bir Web 2.0 aracı. Sayfaya girerken diğer Web 2.0 araçlarında olduğu gibi web tarayıcımız açıkken adres çubuğuna geliyoruz. classtools.net yazıyoruz. Araçların bulunduğu sayfa bu şekilde. ClassTools'la ilk kez bu videoda karşılaşıyorsanız bundan önce bu araçla ilgili 5 tane falan sanıyorum video hazırladım. Onları inceleyebilirsiniz. Kendi içerisinde bağımsız videolar bunlar zaten. İster önce onları izleyebilirsiniz veyahut da bu videoyu izledikten sonra o videolara da göz atabilirsiniz. Bu videoda sizlere Turbo Zaman Çizelgesi uygulamasından bahsetmek istiyorum ama bu videoya geçmeden evvel şunu söylemek istiyorum. Burada da Turbo Tools, ClasStools ile hazırlanmış içerikleri konulara göre aratmak isteyebilirsiniz. Buna ilişkin burada bakın bir uygulama var. Power Search yazıyor. Buraya girdiğiniz zaman ister bir anahtar kelime yardımıyla ilgili anahtar kelimeyi buraya yazarak, isterseniz de konularına göre farklı branşlardaki hazırlanmış içeriklere ulaşmak için buradaki düğmelere tıklatabilirsiniz. Hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Daha çok İngilizce içerikler var veyahut da diğer dillerdeki içerikler var. Türkiye'de pek galiba ilgi görmedi belki de bilemiyorum. Ben rastlamadım en azından, örneklere falan baktığım zaman genellikle İngilizce'de hazırlanmış içerikler var. Gene de fikir sahibi olmak isterseniz hangi branşta arıyorsanız işte fizik için burası, keza biyoloji için burası, kimya için burası, işte spor var, Almanca, İspanyolca ve Fransızca öğrenimine ilişkin şeyler var. Tarihe yönelik var ama dediğim gibi burada uluslararası tarihi dikkate almamız gerekiyor. Yani Türk tarihine ilişkin ben bir içerik göremedim açıkçası. Evet, bunu anlattıktan sonra gelelim turbo zaman çizelgesi işlemine. Turbo zaman çizelgesi arkadaşlar adı üstünde bir nevi zaman çizelgesi oluşturmak istediğimiz zaman ya da buna ilişkin bir uygulama yapmak istediğimiz zaman kullanacağımız bir uygulama arkadaşlar. Girelim, daha iyi anlarız. Bakın burada zaten bir zaman çizelgesine bir araba görseli üzerinde, bir araba animasyonu üzerinde gerçekleştirilmiş. Bu şekilde bakın altta slider var, görseller var. Şurada da görüyoruz zaten.
Şu anda zaten alanlar boş ama fikir sahibi olabilmek için söylüyorum. Buradaki bakın yukarı ok tuşunu kullanarak ilerleme yapabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi bir görsel kullanabiliyorsunuz. Görselin üzerine bir yazı, işte Rus devrimine ilişkin bakın burada bir yazı ve altta ona ilişkin bir görsel kullanıyorsunuz. Arabayı bu şekilde hareket ettirdikçe bir yol üzerinde buradaki zaman çizelgesine ulaşmış oluyorsunuz. Aşağı ok tuşunu kullanarak da geriye doğru, bulunduğunuz yerden geriye doğru hareket ediyorsunuz. Programın genel formatı bu. Peki uygulamayı nasıl yapacağız onu görelim. Hemen ister buradaki edit düğmesine doğrudan doğruya basarak da çalışabilirsiniz. Veya önce new düğmesine basıp sonra da onun üzerinden edit yapıp da çalışabilirsiniz. Her ikisi de mümkün. Ben yeni bir çalışma içerisinde yapacağım arkadaşlar. Bakın new düğmesine bastım. Burada işte az önceki söylediğim açıklamalar bir kez daha bizde vurgulanıyor. OK düğmesine bastıktan sonra bakın şurada bu kez edit düğmesine basıyorum ve karşıma diğer ClassTools içerik düzenleme kısmına benzeyen bir ekran karşıma geldi. Şuradaki kısma başlığımızı giriyoruz arkadaşlar. Alttaki kısma da her bir tabela diyeyim ben onlara. Herhalde uygun ifade odur. Tabelalara girilmesi gereken ifadeleri yazıyoruz. Tabii ki tek satırda olursa ideal. Ama tek satırda olmadığı durumlarda da taşma olması koşuluyla olabiliyor. Ama çok da estetik olmuyor. Bunu da kabul etmemiz lazım. Bu bir. İkincisi, eğer bir görsel kullanacaksanız dokümanınızda bu görseli şurada gördüğünüz gibi köşeli parantez içine almanız gerekiyor. Ancak burada bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Her görseli maalesef alamıyor. Mesela biraz sonra örneklerde de göreceksiniz. Ben bilimin öncüleri, bilim adamlarımız gibi bir örnek hazırlamak istedim. Ama birçok bizim bilim insanımız maalesef buradaki ClassTools kategorisinde yer almayabiliyor. Bu nedenle görsel kısmının biraz zayıf olduğunu söylemek istiyorum. Öncelikle sözel kısmı nasıl çalışıyor onu göstereyim. Bir örnek üzerinde. İşte başlığımız Atatürk devrimleri olsun. Daha sonra da daha önceden biliyorsunuz bu konuyu hazırladığım, Word'de hazırladığım bir dokümanım vardı. Geliyorum bu dokümanımı kopyalıyorum. Word'de hazırladığım bu dokümanımı ve şuradaki kısmı seçiyorum ve onun üzerine bunu küt diye yapıştırıyorum.
Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra submit demem yeterli. Eğer dokümanınızda buradaki tabelalarda bir görsel hazırlamıyorsanız bu şekilde çalışıyor. Görmek için ne yapacağız? Yukarı ok tuşunu, klavyemizdeki yukarı ok tuşunu kullanıyoruz. Onun dışındaki tuşlar tanımlı değil. Fare dahil. Fareyi bile kullandırtmıyor. Atatürk devrimleri yazısı yazdı. Maalesef bunun üzerinde bir düzenleme yapamıyoruz. Bir yazı tipi veya yazı boyuna ilişkin herhangi bir düzenleme yok. Edit ekranı az önce gösterdiğim gibi. Girdik bakın. Buraya girdim, hemen geldi. Saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922. Efendim Cumhuriyet'in ilanı. Gördüğünüz gibi Atatürk devrimlerini sırasıyla bir araba formatı üzerinde, bir yol üzerinde gösterebiliyoruz. Özellikle ilkokul öğrenciler için cazip gelebilecek bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz özellikle erkek çocukları arabalara, araba yarışlarına, arabanın hareket edilmesine cazip geliyor. Bununla ilişkin hem tabelayı okutmak hem de ona eğlenceli zaman geçirebilmek için kullanılabilecek bölüm. Evet, bu böyle. Peki görsel kullanmak istediğim zaman ne yapacağım? Hemen bunun yerine bu kez bir başka doküman açıyorum. Ünlü bilim insanları dedim. Ünlü bilim insanlarının dışında hani görebilirsiniz diye Atatürk'ü ve İsmet İnönü de çıkıyor, bunları gösterebilmek için kullandım. Bakın hepsini köşeli parantez içerisine almanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle şuna da yapmış olayım. İbn Sina'ya ve Ali Kuşçu da var zaten. Bakın bulabildiğim bilim insanları veya da önemli devlet adamları, Türk devlet adamları bunlar. Çoğu maalesef fotoğraf yok. Şu aklınıza gelebilir devlet adamlarını girerken şu andaki Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan'ın görseli var mı diye. Çok kötü bir görsel kullanmışlar. Bu nedenle buraya almadım. Var, evet, görsellerin arasında Tayyip Erdoğan'ı kullanmışlar ancak fotoğraf çok kötü bir fotoğraf. Kullanılmayacak derecede kötü bir fotoğraf. Kullanmadan önce mutlaka o görseli görün. Beğenirseniz, ki ben beğenmedim o fotoğrafı, o zaman kullanın arkadaşlar. Tanımladığım şeyler bunlar arkadaşlar. Bakın hatta şuraya İsmet İnönü'yü de ekleyeyim. O da bir şey çıkmış. Bakın hepsini köşeli parantez içerisine alıyorum. Hepsi bu. Şuradan pardon. Bir de Orhan Pamuk var. Ünlüler olarak onu da yazmış olayım.
Bulabildiklerim arkadaşlar bunlar. Görsel konusunda zayıf. Evet. Bunları yazıyorum. Bakın görseller, hangi görselleri kullanacaksam onları yazıyorum. Eğer buna ilişkin bir ifade yazmak istiyorsam onun yanına belirtiyorum. Mesela diyorum ki Orhan Pamuk, Nobel Edebiyat. İşte Aziz Sancar vardı şuralarda. Ha, şurada evet. Nobel Kimya. Mesela böyle bir açıklama yazma gereği duyabilirsiniz. Açıklama gördüğünüz gibi diğerinden farkı yok. Bunları yazdıktan sonra Submit düğmesine bastığınız zaman hemen, ama şeyi değiştirmedik sanıyorum. Şu ifadeyi değiştirecektik. Buraya geldim. Bilim adamları diyelim de artık siz şeyi düşünmeyin. Tabii ki hepsi bilim adamı değil. Evet. Bunu yazdıktan sonra Submit düğmesine basıyorum bakın. Şifreyi değiştir diyorum. OK düğmesine bastım. Bakın bilim adamları yazdım. Gene yukarı ok tuşu yardımıyla bakın İbn Sina bu görseli verdi. Bakın Ali Kuşçu'da bu görsel var. Başka bir görsel yok. Cahit Arf biliyorsunuz ünlü matematikçimiz. Keza Atatürk'ümüz. İsmet İnönü. Aziz Sancar. Bakın Nobel Kimyayı bu şekilde yazıyor. Bir Ali Kuşçu daha varmış. Bunlar ikişer kez girmiş. Mimar Sinan, Ömer Hayyam ve Orhan Pamuk. Bu şekilde arkadaşlar çalışıyor. Dediğim gibi zaman bazlı uygulamalarda kullanabilirsiniz. Evet, benim söyleyeceklerim bunlar. Paylaşıma ilişkin videolarda atlıyorum ama videoyu bitirmeden evvel onu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar bir araçta bir Web 2.0'dan bahsediyorsak mutlaka onda bir paylaşım linki oluşur. Birçok şekilde paylaşım olayı var ama en çok kullanılanlar nedir? Bir link oluşturmasıdır. Dolayısıyla ClassTools'ta da tabii ki hepsinde, bütün uygulamalarda share yani paylaşım olayı var. Bunu kaydedebiliyorsunuz. Kaydettikten sonra da share düğmesine bastığınız zaman öncelikle tabii kaydet diyor. Peki kaydedeyim diyorum. Kaydettim, illaki bir şifre istiyor. Daha sonra da bakın şurada da var zaten. Şuradaki linki kullanarak bakın şuradaki linki de kullanabilirsiniz. Veya da aynı link zaten şurada da çıkar. QR kod olarak da verebiliyorsunuz veya kısa yolda oluşturabiliyorsunuz. Bakın şuradan Şu bizim URL linkimiz. Keza şuradaki de web sitesine eğer bu içeriğimizi kullanacaksak web sitesi içerisine gömeceğimiz embed kodumuz arkadaşlar. Evet, hepsi bu kadar. Umarım faydalı olur. Umarım da açıklayıcı olmuştur videomuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.